Doğru. Ama başkandan da cezasını iyi aldı ha.
Uyumasaydı.
Doğru dersin. Ama dikkat etmek lazım. Bugün sana, yarın bana. Bunlar kim la?
Yabancıdır la bunlar.
Dur la. Kimsiniz siz? Nereye gidiyorsunuz la?
Selamun aleyküm yoldaş. Ya hiç biz var ya boş boş durmaktan sıkıldık. Bunu aldık. Kafalar gitti. Dedik ki biz dedik kafaları bir gezdirek dedik ya. Bir dedik ferahlasın dedik kafalar. Ya kardeş nereye gidebiliriz ki? Kasabaya gideceğiz işte ya la.
Kime geldiniz?
Emimin oğlu Masum. <laughs>
Öyle biri yok kasabada.
Doktor, isim tutmadı.
He. Ya yoldaş şimdi onun adı Masum'dur ama Tahsin diyen var. İhsan diyen var. Allah belamı vermesin Müstehattin diyen bile var ya Allah. Onu sana şöyle hatırlatayım. Öyle bir komik adam ki bir şakalar yapar. <laughs> Gül gül. Vallahi yatarsın yerlere. Ağzın burnun kırılır. Belki öyle tanırsın ya la.
Saçmalama la. Yaklaşın buraya. Aç la yüzünü.
Ne yapıyorsunuz lan? Baskın var!
Şunları saklayalım. İkiye ayrılıp öyle girelim kasabaya. Teğmenle asubayı tuttukları yerin önünde buluşalım, tamam mı?
Emredersiniz komutanım. Doktor.
Tamam aga.
Hadi, hadi. Haydi doktor, hadi.
Bu sana yakışır dayı. Bu sana yakışır.
Sağ ol.
Hadi çabuk çabuk.
Açar seni.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi.
Hop. Ay.
Çüş be.
Çüş. Gerçekten de, gerçekten de bize çüş ama. Her ne kadar acayip insan olduysak önümüze bakmıyoruz ya. Gerçekten de çüş yani ha. <laughs> Hemen.
Dur bakalım.
Ne oldu ya?
Dur. Sen niye yüzünü açmıyorsun? Aç bakayım.
Aa.
Aa, ya o benim kızım. O kadar mahcup bir kız ki yüzünü hayatta açmaz. Ben bunun babasıyım. Bir kere bunun tipini merak ettim. Dedim ki şu kızı bir bakayım neye benziyor dedim. Tam yüzünü açacağım. Açmıyor. Mahcup. Çok acayip mahcup. <laughs>
Aç yüzünü kız.
Ya gerçekten ama yani olmuyor ki böyle ama.
Dur.
Kurban.
Kaçıyor, önünü kesin.
Ya o kızın mahcubiyetinden oluyor, dinlemiyorsunuz ki ama benim bak yani.
Dur kız.
Ulan başımız belada. Of of. Aslı ya. Kızım benim de elim ayağım tutuyor. Bunları sen ne yaptın? Sen iyice psikopata bağladın ha. Hiç bana bırakmadın ya. Oynamıyorum ben.
Şu pislikleri ortadan kaldıralım hadi.
Ya yüzündeki boya gerçekten başımıza dert oldu ha. Ha.
Durun la! Kaldırın şunları ortadan.
Tamam. Hoppa.
Çok nöbetçi var.
Bir bu kadarı da içeride olmalı komutanım.
Teğmenle Asubay'ın nerede olduğunu da bilmiyoruz. İşimiz zor.
Ağam böyle gündüz vakti saldırmak akıl kârı değildir. Yani intihar gibi bir şey. Karanlığı beklesek.
Olmaz doktor. İndirdiğimiz adamları bulurlarsa bu köyde nefes bile alamayız.
İlk ben saldırıp kapıdakileri dağıtırım. Adamların canını okurum.
Aslı, sakin ol. Bu işi zorla değil, akılla çözeceğiz.
İş basit abi, uzatmayalım. Ben bu işi hallederim.
Aslı, Aslı dur.
Aslı, Aslı dur.
Aslı!
Dur kız.
Aslı dur!
Aslı! Kafayı yedi bu be.
Ne yapıyor bu ya? Nedir bu ya?
Ne oluyor ya? Dur! Dur!
Dur! Yaklaşma!
Hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi.
İçeride abim vardır. Onu görmeye geldim.
Bu kızmış ya lan.
Kız mıymış?
Kız başına ne işi varmış burada?
Çok uzaktan geldim. Beni içeri alın, ne olur.
Yaklaş hele. Kimmiş senin abin?
Aç bakalım yüzünü de bir görelim. Aç kız yüzünü aç.
Kız mıymış?
<laughs> Kız la bu.
Lan!
Gelin lan gelin! Doktor Aslı bizi koruyun hadi.
Tamam.
Tamam komutanım.
Teğmen Volkan!
Astsubay Recai.
Kurtarın bizi komutanım.
Kurtarın bizi.
Teğmen Volkan nerede?
Bilmiyoruz komutanım.
Bilmiyoruz komutanım, bilmiyoruz.